Şimdi bu D-Day lafı <laughs> K J'de de görüyorsunuz, C H P'nin D-DAY derken D-Day, bunu emekliler bilir. <laughs> İkinci Dünya Savaşı'nda e, belki de savaşı bitirecek hareket olan e, Normandiya çıkarması için e, kullanılan bir deyimdir. O gün için böyle şifreli yazışmalarda vesaire hep D-Day, yani onu gizli tutuyorlar ya, çıkartmanın ne zaman yapılacağını, nasıl yapılacağını falan. Hep bu D-Day lafı kullanılmıştır ve belki de İkinci Dünya Savaşı o sayede, Normandiya çıkartması sayesinde sona ermiştir. Şimdi C H P'nin de bir D-Day'i oluştu bence bugün itibarıyla. C H P kurultay davası otuz Haziran'a ertelendi. Belli ki iddianamenin içi tam dolmadı, içinin doldurulması uğraşılıyor. Yani bir karar verir hale getirilmeye çalışılıyor bütün o dosya. Ee, ama davanın kabulü ya da reddi yönünde bir karar verildi mi dersek artık dava kabul edilmiş gibi görünüyor. Mahkeme her ne kadar ben kabul ettim demese de, ama bunu demek zorunda bir aşamada. Ama bu kabul edilmi, edildiği yönünde gidişat öyle görünüyor. Çünkü mahkeme son kurultay delege listesini, seçilen yönetimin aldığı mazbataları falan istedi. Yani soruşturma dosyasını istedi savcılıktan. E, bu arada ihtiyati tedbir istemini de reddetti ama çünkü daha iddianame bile gelmedi. Mahkeme neye bakıp ihtiyati tedbir kararı verecek diye düşünebiliriz. Daha davanın kabul edilip edilmediğine bile şeklen karar verilmediğini düşünebiliriz. Ama davayı red yerine soruşturma dosyası istenmesi, iddianamenin nasıl olsa gelecek diye beklenmesi, istenen başka evraklar vesaire vesaire mev- bence mevcut C H P yönetimi için hayra alameti işaretler değil. Mahkeme başkanlığının son isteklerine bakarak işte son kurultayda seçilen heyetin devre dışı bırakılmasına doğru gittiğini ağırlıklı olarak düşünebiliriz. Çünkü savcılık bir talepte bulunacak ve o talebin şekli zaten dokuz vekilin meclise kurultay mazbatası, dokuz vekil için meclise kurultay mazbatası gönderilmesinden belli. Yani savcılığın C H P kurultayı ile ilgili iptal isteyeceği oradan belli. Daha yani bir yandan bunu soruşturma aşamasında yaptı. Yani kimse kimseye laf anlatmasın, bahaneler uydurmasın. Aynaya bakınca çok net görülüyor olabilecekler. Yani bunun için taraf olmaya falan da gerek yok. Şimdi bu dava asla reddedilmeyecek de siyaseten de verilecek bir karara bağlı olarak karar anında, yani karar anında çıkıp şeriatın kestiği parmak acımaz mı denilecek yoksa sürüncemede mi bırakılacak karar? Tahminim otuz Haziran'da en azından davanın kabul edilmesine yönelik bir karar verilecekse verilir ve bence daha da ileri giderek bir ihtiyati tedbir kararı veya üst mahkemelerde itirazı açık olmak üzere tam bir karar da çıkar. Yani burada artık davanın kabul edilip edilmeyeceği şeklindeki tartışma noktasını geçtik gibi görünüyor. Önemli olan otuz Haziran'da bir karar çıksa da çıkmasa da buna bağlı olarak mevcut yönetimin bir ihtiyati tedbirle devre dışı bırakılıp bırakılmayacağı. Meselemiz bu arkadaş. Arkasından da iki hafta sonra adli tatil geleceğinden C H P için o hep bahsettiğim uzun yaz da başlar. Yani hadi şöyle diyelim, mahkeme otuz Haziran'a kadar diyelim ki bir karar yetiştiremedi. Gidip Eylül'e bir başka duruşma atmaz. yirmi Temmuz adli tatilinden önceye bir tarih verip orada kararını açıklayacağını duyurur ki bence en büyük olasılık da bu olabilir. Yani otuz Haziran'da davayı kabul ettim der ve C H P'yi etkileyecek bir karar açıklar. <laughs> Ya da davayı kabul ettim ama on beş gün sonra karar duruşmasında kararı açıklayacağım der. Yani hep dediğim gibi de C H P için uzun yaz da bunun ardından başlayabilir. Bakalım ne olacak? Olacağı kesin olan şu, <laughs> Özgür Özel maalesef bir ayı daha şeytan azapta şeklinde geçirecek. Benim ne olup biteceğine ilişkin tahminime gelince, eğer sizin için bir değeri varsa söyleyeyim. Mevcut yönetime muhalif C H P'lerin cephesinde şöyle bir görüş var. İşte Özgür Özel Tayyip Bey'in işine daha çok geliyor. Zayıf bir rakip. C H P'yi de İmamoğlu'nun arkasına takıp bocalatıyor. O tüm muhalefeti arkasına aldığı yüzde kırk sekizlik Kılıçdaroğlu dönemini unutturdu. Ha, özlediğimiz C H P eski günlerine doğru götürüyor. Yani İmamoğlu'nun arkasına da koskoca C H P'yi takıp bocalatıyor. Hukuken kurultayın iptali gerekse de bence iktidar olayı böyle okur. Varsın C H P ve Özgür Özel bu haliyle yürüsün. Bu bizim daha çok işimize gelebilir diyebilir. Bence. Bu görüşe kısmen ben de katılıyorum. Ama mevcut C H P yönetimi de şöyle düşünmekte haklı. Bizi içeride iyice birbirimize düşürmek ve Kılıçdaroğlu faktörünü de içeri sokarak partiyi iç tartışmalara açmak işlerine gelir bunların. Hele de Kılıçdaroğlu gibi denenmiş ve onca seçim kaybetmiş bir genel başkanın geri gelmesi A K P'nin daha çok işine gelir. En birinci parti yaptığımız, aslında gerçekten öyle sanarak buna inanıyorlar bilemiyorum hakikaten. C H P'de artık toparlanamaz. Yani gidişat böyle, bari biz vuruşarak çekilelim, asla geri adım atmayalım diyor, düşünüyor olabilir mevcut C H P yönetimi. Burada da haklılık payı olan kısım, C H P'nin eski yönetiminin geçici olarak da göreve gelmesiyle bir iç tartışmaya sürüklenebilir parti. O görüş önemli bence. Ve o geri geliş bir rüzgar estirir mi sorusu havada kalıyor. Yani kimse kusura bakmasın. Özgür Özel'in esintisi bile aksi alternatifin yanında daha kuvvetli görünüyor. Yani denenmemişlikten ötürü o da. Özgür Bey'den bir şey olmaz diyen ama eski yönetimden olur da diyemiyor. Öyle bir hava yok. Doğru, Kılıçdaroğlu bir süreliğine gelirse partiyi bu dağınık görüntüden ve sadece İmamoğlu'nun arkasına takılmışlık görüntüsünden kurtarabilir. Bence doğru bunlar ama zor işler. Ve Temiz Eller Harekatı'nın arkasından e, yeniden bir doğuş ortamı yaratabilir C H P'ye. Bir Temiz Eller operasyonu da gerekiyor. Tüm bunlar içinde ilk dakikadan çok mütevazi bir manifesto çizmesi, bir yeniden doğuş ümidi vermesi gerekiyor Kılıçdaroğlu'nun. Bence çok zor değil ama zor. Yani yeni bir akıl güncellemesi gerekebilir. Yani Kılıçdaroğlu'nun saldırılara bile hedef olabileceği, parti içinden saldırılar, fiziki değil yani laf saldırılarına bile hedef olabileceği bu sürece çok iyi hazırlanması gerekiyor. İki yıldan önce seçim yok. Bu seçimde İmamoğlu yarışamayacak. Mansur Bey veya kesinlikle benim dışımda bir isimle yarışacağız. Unutulan tüm muhalefetin ittifakını sağlayacağım. Bu göreve mecburiyetten geldim. Hemen adil bir yarışa sokarak partinin başına seçilecek kişinin kim olursa olsun tam destek arkasında duracağım. Ve bir temiz eller operasyonu da başlatacağım. Çünkü kurultayımıza şaibeli dendi. Tüm bunları bağıra bağıra değil ama küçük küçük açılımlarla hissettirerek yapabilir Kemal Bey. Bence olması gereken de biraz o zaten. Tabii ki kurultay mağlubiyeti hoşuna gitmedi Kemal Bey'in ama bundan sonra yapacağı en büyük hizmet, yani tıkalı olarak gördüğü partideki damarları açarak gelecekten hiçbir şey beklemeyen bir akil adam olarak örgütün ve belediyelerin tüm tıkalı damarlarını açmak, kendisinin içinde olmayacağı bir geleceği inşa etmek olmalıdır. Bunu da söylemelidir zaten. İnanmayacaksınız ama bir başka analiz konusu, Tayyip Erdoğan bu anda tam da onu yapmaya çalışıyor. Kendisinin olamayacağı, olmayacağı bir siyaseti inşa etme görüntüsüne giderek daha fazla göreceğiz Erdoğan'ı. Diyorum bak, neyse başka analiz konusu. C H P gerçekçi olmak zorunda ve bir türlü bunu beceremiyor. Kapalı kapılar ardında beceriyorlarsa onu bilemem ama şüpheliyim. Kimse kusura bakmasın. Ben nihai olarak C H P kurultay işine de hukukla vesaire değil mantıkla bakıyorum. C H P de bunu yapabilmeli. Tekrarlıyorum. Şimdi bakınca bir tarafta İmamoğlu'nu tamamen tasfiye etmek veya İmamoğlu'nu tasfiye operasyonunu sürdürmek için bu operasyonu bir ayağı olarak da İmamoğlu'nun posta güvercini gibi gördükleri Özgür Özel'i de susturmak gerekiyor. Çünkü kendisi canlı bir İmamoğlu billboard'u. Afişler gibi onu da kaldırmaları gerekiyor. Keza sürekli İmamoğlu eylem ve söylemleri iktidarda aşırı rahatsızlık yaratıyor. Bu işi de olabildiğince Marco Paşa'ya havale ederek unutturmak istiyor. Dış dünyaya karşı da bu gerekli.
Yani yine kurultaya ilişkin konuşacak olursam C H P yönetim değişikliğiyle İmamoğlu'nun üzerine bir başka bir bardak su içilsin isteniliyor. C H P bir yönetimi değiştirsin, İmamoğlu'nun üzerine de bir bardak su içsin isteniliyor bence. Keza Kılıçdaroğlu da İmamoğlu'ndan yana zaten yaralı olduğu için bu işi mecburen yapacak. Koskoca partinin İmamoğlu'nun arkasına takılıp gitmesine son verecektir diye düşünülüyor olabilir. Mantığım bana öyle diyor. Ve bence iktidar da bu duygular arasında gidip geliyor, gelip gidiyor. Şimdi bakınca C H P kalkıp bir nevi sandinist devrim falan yapmayacaksa partiyi sabah akşam miting yaparak sanki İmamoğlu'nu serbest bıraktıracak şekilde yönetmesi, tek amaç İmamoğlu'nun serbest bırakılması, aday gösterilmesi ve Cumhurbaşkanı seçtirilmesiymiş gibi görüntü verilmesi <coughs> bence tam bir hayal aleminde yaşama durumu. Dediğim gibi sandinist devrim yapmayacağına da göre şu anda boşa kürek çekildiği gerçeğiyle yüzleşilmesi ve başka stratejilerin öne çıkarılması gerekiyor. Yine ana konumuz olan C H P kurultay davasına dönecek olursak, yine mantığım şunu diyor. C H P İmamoğlu'nun arkasına takılmış gidiyor ama bu bir yere kadar. Ve bence bu işin dönüm noktası C H P kurultayının ikinci duruşmasının tarihi olan otuz Haziran olacaktır. Bence bu havayla, işte oluşan havayla liderlik mertebesine ulaştım, bana güven duyulmaya başlandı diye düşünen Özgür Özel otuz Haziran'a kadar da delikanlıyı elden bırakmayarak sadece İmamoğlu üzerine kurulu C H P kampanyasını sürdürecektir. Başka numarası bulma, başka numara bulması gerekiyor ama başka numara bulmak da o kadar kolay değil. Yani bir şey diyorsun arkası gelemiyor biliyor. Yani gidip Espresso Lab'da kahve içmek zorunda bile kalabiliyorsun. İçmedi ha. <laughs> O kadar da değil de durum biraz öyle espriyi gerektiriyor. Şimdi mahkeme aleyhte karar verirse zaten olağanüstü olacak olan olağan bir kurultaya doğru bir pozisyon alacaklar. <laughs> C H P'nin ilk olağanüstü olağan kurultayı gelecek bence. Hele de bu süreç işlemeye başladığında yönetimde kalamazsa mevcut yönetim tamamen o kurultaya odaklanacaklardır. Yani yeniden yarışa girmeye. O zaman Cafe Nero, Starbucks günleri gelecek demektir. Her yeri dolanacaklar. Yani mahkeme zaten gidin şezlonglara uzanın, yaz tatili yapın, C H P Genel Merkezi'nde ihtiyati tedbir olarak boşaltın derse, <coughs> C H P Genel Merkezi'nde boşaltın derse, siz son, son yönetim gelmeli derse, yönde bir ihtiyati karar verirse, yani hepsini mutlak butlan sayarsa son kurultayı da, o kurultaya, olağanüstü kurultayı da, çünkü son kurultay sayıldı mı olağanüstü kurultaya da senin yetkin yok diyecekler. Sen çünkü kurultay kazanmamışsın, neyin olağanüstünü yapayım diyecekler. Yani neyse, böyle İmamoğlu propagandaları eşliğinde kurultay sürecine çalışıp yola devam etmeye çalışacaklar. Çok zor da bir süreç, Allah onlara da kolaylık versin. Ama otuz Haziran'da aleyhte bir ihtiyati tedbir vesaire çıkmazsa Özgür Özel ve C H P yönetimi artık nispeten rahat bir nefes alabilir. Bu demektir ki C H P kurultay işi rahmetli Demokles'e havale edildi. Yani Demokles'in kılıcı gibi hep Özgür Özel yönetiminin üstünde tutulacak ama en az bir iki yılda bir şey olmayacak. Yani çok kafa atılırsa muhtemelen seçimlere doğru bir kafa atıp hadi iptal ettikler mahkemeye son kararı son şekli verdirirler. O zaman da parti İmamoğlu'nu başkan yapacağım diye kasadaki tüm paraları bitirmeye mitinglerle falan çalışmayıp biraz tasarruf yaparak İmamoğlu'suz bir seçime hazırlanmak zorundadır. Akılları bir şekilde bu otuz Haziran'dan sonra başlarına gelecektir diye yeni bir strateji yapacaklardır yazın şezlonglara uzanınca diye düşünüyorum. Bu yüzden otuz Haziran artık çok önemlidir. İddianamenin gelmeme, eksiklerin tamamlanmama ihtimali de yoktur. otuz Haziran muhtemelen karar duruşmasına dönüşecektir. Yani C H P'nin D-DAY'i olacaktır. Ve muhtemelen C H P mevcut yönetimini üzecek aleyhte bir karar çıkacaktır diye de düşünüyorum. Çünkü her bir tarafın haklı savları var ama ben olaya C H P ve C H P kurultayı olarak bakıldığını hiç sanmıyorum. Olaya İmamoğlu'nun yediği hurmalar diye bakılıyor ve İmamoğlu dosyasının içi iyice doldurulmak isteniyor. Bu yüzden oyumu İmamoğlu'nun posta güvercini olarak görülen Özgür Özel'in de cezalandırılmasından yana karar çıkar diye kullanıyorum. Aman ha, cezalandırılsın diye oy vermiyorum. Tahminim o yönde olur diye oy veriyorum. Zaten oy hakkım yok. Bu arada otuz Haziran Emekliler Haftası'nın başlangıcı. C H P'de birileri emekli olabilir ya da <laughs> emeklilere gün doğabilir diyelim.